Eskipazar OSB'nin altyapı ihalesi yapıldı. Karabük'ün ekonomik kalkınmasına büyük bir ivme kazandıracak ve istihdam sorununu çözecek olan Eskipazar Metal ve Metal Ürünleri İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin altyapı ihalesi yapıldı. Çalıntı arabaya dur ihtarına uymayan sürücü kaza yaptı. Karabük'te polisin dur ihtarına uymayan ehliyetsiz sürücünün kontrolden çıkan otomobil refüje çıkıp devrildi. Çalıntı olduğu iddia edilen araçtan inerek kaçmaya çalışan 4 şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Eskipazar Devlet Hastanesi'nde güçlendirme yapılacak. Çevresindeki toprak kaymaları nedeniyle daha önce geçici olarak boşaltılan Eskipazar Devlet Hastanesi'nin güçlendirilerek yeniden hizmete açılabilmesi için çalışmalar başlatıldı. 11. Avrupa İşitme Engelliler Voleybol Şampiyonası başladı. Karabük'te düzenlenen 11. Avrupa İşitme Engelliler Voleybol Şampiyonası kapsamında Polonya ile karşı karşıya gelen Ukrayna erkek milli takımı rakibini 3-0 mağlup etti. Türkiye'nin en büyük blok ormanlarına girişler 3 ay yasaklandı. Türkiye'nin en büyük blok ormanlarını içinde barındıran ve Avrupa'nın 100 sıcak noktasından biri olan Karabük, ormanlarına giriş ve çıkışlar 3 ay süreyle yasaklandı. Taşköprü sarımsağı yetiştiren tarlalarda okul harçlığı mesaisi. Kastamonu'da iki okul öğrencisi beyaz altın olarak adlandırılan ve dünyanın en kaliteli sarımsağı olarak gösterilen Taşköprü sarımsağını hasadı için çalışarak okul harçlıklarını kazanıyor. Bartın'da denize girme yasağı uzatıldı. Bartın'da hafta sonu yaşanan sel felaketinin ardından denize girme yasağı 2 gün daha uzatıldı.